Bugün
Skyblock dört geldi.
dördüncü bölümü çekiyoruz. Oley.
Hop.
Arkadaşlar adamız böyle topluluğa da göndermiştik. Bugün odunları kırıp adayı daha çok büyüteceğiz.
Evet, ben hemen baktım şöyle.
Evet, adayı daha çok büyüteceğiz. Ben aşağı ineyim mi? Toprak kazayım.
Yok ya, toprak kazma gerek yok. Bende elli beş var.
elli beş bende.
Ama
Al sana on bir odun vereyim, dur. on bir tane odun verdim sana.
şimdi arkadaşlar biz bunları sen. Biz ama şeyleri kırmamız gerekiyor. Bunların şeylerini, yaprakları.
Yaprakları kır.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar mesela yüz elli sekiz abone olduk bir kere.
Ee, elli yedi.
yüz elli sekiz abone olmuştuk bir kere. Ondan sonra öyle bir mutlu olmuştuk ki.
Bir kere biz öyle bir abone yani bir günde yirmi abone falan kazanmıştı.
Çok mutlu oluruz ha. Senin görüyorum ismini.
Ha ya. Hapşırdı. Oh. Arkadaşlar bu arada son günler Ümit sesini son günlerde ben yükleyebileceğim kadar video yüklüyorum.
Tamam.
Bildiğiniz gibi okullar da bitti. Siz hangi karneyi aldınız? Takdir mi, teşekkür mü ya da yani bazıları hiçbir şey almadınız gördüm.
Topluluğa bakacağız. Bakalım kaç oylar almış. Gördük. Ben toprak kazacağım.
Nasılları kıracağım ki adamı.
Eğer ben toprak kazıyorum aşağıda.
Oo, tamam. Çubuk falan da geldi. Ee, arkadaşlar biz bu arada e, sizce hangi bölümde bitirelim?
Kaçıncı bölümde?
Yani bu arada arkadaşlar aşırı büyük oldu adamlar.
Topluluğa da soralım mı?
Çok güzel gözüküyor. Şimdi ben arka tarafı da büyüteceğiz. Bak tam bitmiş buraya kadar. Şöyle göstereyim. Arka taraf.
Arka Emir sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Mino Rasho.
Aga be.
Arkadaşlar neden söylediğimizi bilmeyenler varsa savaş videosu yapmıştık.
Şey video.
Canavarlar oradan köpeklerimizin adı vardı. Benimki Rasho, Emir'inki Mino.
Benimkini is
Tek Melo ölmedi.
evet, benimkini iskelet öldürdü.
Ama kazandık. Belki kim öldürdü tahmin et.
Kim?
Ali öldürdü.
Ne?
Belki Ali öldürmüş. Steve tarafından katledildi.
E, e seninki doğru Ali. Benimkini iskelet öldürdü.
Ama Ali iskelet, iskelet, iskelet dalıyordu Ali'ye. Ali vururken benim köpeğime vurdu.
Yok bunda öyle değil. Benimkine direkt iskelet vurdu.
Benimki iskelet vurmadı.
Yazıyordu ki e, bilmem ki iskelet tarafından.
İskelet tarafından katledildi Mino.
Evet.
Mezarlarına evet bu bölümde bir de mezarlarını da yapıyoruz.
Mino'yu da
Emir iki
arkadaşlar reklam geldi şimdi. Şöyle.
Evet artık aşağıya inmeyelim hani. Bu, bir de burayı sakın kırmayın.
Al sana toprak vereyim istiyorsan.
Çok da şey var.
Tamam. Sana toprak vereyim.
Var. Ne?
Toprak.
Olur.
Kaç tane istersin?
Yok hatta gerek.
Yok vereyim vereyim al. Vereyim mi?
Var yani. Arkadaşlar
Bekle dur. Neredesin?
vallahi
Neredesin?
keşke reklamlar olmaz.
Al.
Burası.
Veriyorum. Hazır mısın? Bak bir bana.
Oh. Bir dakika geleyim bakayım. altmış dört altmış dört. beş tanesi evet ıslanıyor.
Ben kürek yapayım abi.
Birlikte bunlar büyür artık.
Küreğim kırıldı bu arada.
Ee, şimdi alt kata düzenleyeceğim ben.
Oha! Sandıkta da daha çok toprak var.
Arkadaşlar nasıl bir böcek geçti orada. kırk altı tane var. Şöyle aldık, elli bir oldu.
Bende taş da var.
Şimdi ben şeyi bu.
Kürek ve kazma mı yapsam? Kürek ve kazma yaptım.
Ee, ben şimdi arkadaşlar burada bir şey yapacağım. Şunu şöyle.
Emir benim bir sürü şeyim var, toprağım.
Oo, Ümit, bundan yapayım mı?
Olur.
Sonrasında büyütürüz. Tamam yaparız.
Şuraya yap bence. Neredesin?
Belki ben bir şey yapıyorum. Hala yapılıyor. Al ver diyor. Veriyorum bekle. Reklam gelmesin. Al Ümit.
Ver. Neredesin?
Verdim. Al.
Ne vereceğim? Bu ne?
Bak bu.
Ne yapayım bunu?
Bir, he bak. Onu bir dahaki bölümde kullanacağız diye sandığa koy.
Tamam.
Em, bütün her yeri büyüttükten sonra em, onunla etrafı şey yapacağız. Em, yani şey yapacağız. Em, nasıl desem. İşte kaplayacağız. Böyle hani şey olur ya.
Ben biliyorum kaplayacağız.
Yani ya. Böyle hiçbirimiz düşmeyelim falan ya.
yirmi tane fidan var aga.
Tamam bu kadar yeter. Ben aslında çok toprak kullanıyorum ki. Şimdi.
Emir adayı büyüteyim mi?
Büyüt tabii ki de. Ben arka tarafı büyüteceğim. Oh Ümit bak bak.
Aşağıdan inek getirmemiz lazım be.
Gerçekten.
Çok lazım inek.
Böyle ama iki tane gerekiyor.
Evet.
Çiftleşsinler. Sonra bir tane daha onu da büyütelim.
Ondan sonra da o da çiftleşir.
Yani bir sürü ineğimiz olur.
İki tane inek lazım gelse çok büyük olur.
Öyle arkadaşlar. Ben burayı
Daha fazla taş lazım. Taş kırayım.
pardon arkadaşlar.
Bir inek gel. Oyundan ayrıldım.
Arkadaşlar özür diliyorum.
Oyundan ayrıldım. Dur, nasıl kurtarış yaptı be?
Arkadaşlar Arkadaşlar geri döndüm. Ee,
Birazcık bağlantı kesikti.
yani oyuna attı beni.
Ben aşağıdan toprak kazmam gerekiyor. Evet, taş koyacağım. Oha, toprak varmış.
Bende aşırı çok toprak var.
Bir stek toprak var.
Bende iki stek var.
Ben sonrasında biterse de aşağıdan gelirim, doldururum, alırım.
Hmm. Ha, şimdi şey yapacağım.
Eskiden bu şu kadardı ha.
Ne?
Bak şu kadardı. Şuradan oraya kadardı, şuraya kadardı. Şimdi de şu kadar oldu.
İlk bölümü izleyeceğim ben ne kadar varsa.
Biz de küçüktü. Ağaç, bir tane ağaç büyüdü gözümün önünde.
İlk hangi ağaç? Bir dakika.
Şu önümdeki. Gözümün önünde büyüdü.
Yedi tane yeter. Doğru. Doğru. Ben komple yapıyorum bundan bayağı bir. otuz tane var. otuz taneyle idare ederiz.
altmış bir tane şeyim var. Ben es- ikinci bölümde çok fazla şeyim vardı. Odunum.
Ümit sen burayı şey yapsana komple.
Ben bu, bu şey yapıyorum. Adayı büyütüyorum. İstersen neyi?
Ee, buradan yani burası var ya, biz böyle koşarken düşmeyelim diye büyüt burayı.
Tamam.
Bekle ben birazcık yapayım. Kıracağım arkadaşlar. Zaten bende çok var oldu. Arkadaşlar önceki bölümlerde daha şey oluyordu. Ağaçlar daha büyüyordu. Artık çok hızlı büyüyorlar.
Burayı ben yaparım istersen. Sen orada toprakları yaparsın.
Tamam.
Ver bana.
Oluyor. Bekle. Bekle olmuyor. Ha, al.
Sana topraklarımı vereyim.
Yani toprak var bana çünkü ben toprak var.
Al.
Ama bende zaten çok toprak var.
Bir şey olmaz.
Yani büyüktü.
Ben buraya da.
Artık bir de ağaçları burada dikmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar şimdi biz burayı büyütelim. Sonra döneceğiz. Evet arkadaşlar. Ümit sen bayağı bir verdim, gerek yok bir yapmana. Bir de e, bize ısı gerekiyor derdi. Ki bende var. Böyle koy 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 koy. Şöyle sonra tamam.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Emre ben şey yapacağım.
Şimdi yağmuru bir kapatalım.
Evet arkadaşlar durduruyor. Arkadaşlar şimdi Ümit size bakın. Yapayım ya. El sallıyor.
Bir de bir dakika.
Takip edin gel.
Ya tamam. <laughs> Benim burada ağaç büyümüş.
Arkadaşlar Ümit şimdi bana fidan verdi ya. E, burası bitmek üzere yani. Çok az kaldı. Benim de şeyim bitmek üzere.
Aa elma var. Elma buldum.
Şöyle. Ümit benim son altmış dört çiçek toprağım kaldı.
altmış dört. Bir sürü.
Yani bir çiçek, altmış dört çiçek de ya. <laughs> Bir çiçek.
Veya kırk bir tane kırk kaldı bende.
Şöyle arkadaşlar yazıyor. Şöyle. Hemen geçeyim arkadaşlar. Durdurmadan. Şöyle hop hop. Şöyle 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 şöyle.
Wow.
Şöyle arkadaşlar bir an burayı bitireyim sonra döneceğim.
Ben buraya
Arkadaşlar şimdi aşağıya ineyim toprak kazmaya. Sonra geri çıkacağım şöyle ışık koyalım. Mesela öldün mü?
Evet.
Ha tamam teyze.
Şimdi evdeyim.
Öyle tamam tamam. Ya yeter ya. Reklamlar kaldırırsın. Arkadaşlar şöyle kazıyorum. İşte arkadaşlar ben buraya kazıp oraya. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ama olup görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.